Şimdi sırada değerli bir konuşmacımız var. TUBITAK MAM Başkan Yardımcısı Sayın Osman Okur'u konuşmasını yapmak üzere davet ediyoruz.
Teşekkür ederim aslanım. Değerli katılımcılar, TESAB'ın kıymetli yöneticileri, bu organizasyon emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Ayten Hanım çok güzel bir şey söyledi aslında. İnovasyonla aslında enerjinin diğer depolamasını veya diğer ayırmak çok zor. Aslında bu zorlukla ben ilk karşılaştığım zaman, birazdan sonra da bahsedeceğim. Nasıl bunu anlatabilirim, nasıl ifade edebilirim derken, hazır konu inovasyonken kendime bir tane yardımcı seçtim ve bu konuşmayı aslında ekranımı paylaşıyorum. Umarım herkes görüyordur ekranımda. Konuşmada aslında bir yapay zekadan, ChatGPT'den destek alarak bu sunumu sizlere hazırlamak istedim. Ve ben de sizler gibi ChatGPT dedim ki acaba enerji ve inovasyon deyince biz ne anlamamız gerekiyor? Ve ChatGPT bana 10 tane alan saydı. Aslında biraz önce hocalarım çok güzel ifade ettiler. Aslında çok güzel başlıklar seçilmiş TESAB'da bu konu başlıklarında. Aslında baktığımız zaman bize diyor ki ChatGPT, yeni enerji kaynakları, enerji depolama, akıllı şebekeler, enerji verimliliği, nükleer enerji, karbonsuzlaşım, enerji depolama, enerji finansmanı ve ticaret, deniz okyanusu, aslında bütün konular, iki gündür konuştuğumuz tüm konular aslında bize ChatGPT diyor ki enerji ve inovasyonu biz bunu anlamamız gerekiyor. Aslında güzel haber şu, bizim yabancı olduğumuz ve bilmediğimiz bir konu yok aslında burada. Demek ki biz aslında ülke olarak, Türkiye olarak aslında çalıştığımız konular, belirlediğimiz konular aslında tüm dünyanın gündeminde olan, tüm dünyanın da inovasyon diye tarif ettiği konulara karşımıza çıkıyor. Aslında konuyu biraz daha özelleştirmesini talep ettim ben ChatGPT'ye. Dedim ki acaba bizim önümüzdeki yıllarda bizim en kritik enerji alanlarımız neler olacak? Nelere çalışmamız gerekiyor bizim? Ve karşımıza 4 tane temel alan çıkardı. Enerji depolama teknolojileri konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi. Özellikle yenilenebilir enerjinin sisteme dahil olmasıyla beraber kesiklik konusunda bir çözüm bizim için enerji depolama sistemleri. Buna mutlaka çalışmamızın gerektiğini söylüyor. Akıllı şebekeler ve dijitalleşme, mutlaka enerji verimliliği açısından yapay zekayı entegre etmemiz lazım diyor ki bunları da konuştuk aslında 2 gün boyunca. Hidrojen konusu çoğu zaman sessiz kalan, bazı zamanlarda pik yapan bir konu ama artık yavaş yavaş hayatımıza girmeye başladı. Daha da artacağını bildiğimiz bir konu. Ve son olarak da karbonsuzlaşma teknolojilerinde çalışmamızı öneriyor. Ama bir taraftan diyor ki enerji çok hızlı ilerleyen bir sektör. Sakın bu 4 alanla bağlı kalma. Gözün kulağın açık olsun. Diğer alanları da ihmal etme diyor. Son iki soru daha sordum. Dedim ki acaba bir doktor öğrencisi olsam hangi konuları çalışmamı bana önerirsiniz diye sordum ChatGPT'ye. Aldığım cevap akıllı şebekeler, veri analizi, yapay zeka, enerji depolama ve sürdürülebilir enerji planlamasına yönlendiriyor. Aslında biraz ChatGPT'nin elektrik elektronik mühendisi olduğundan şüphelenmeye başladım. Kimya mühendisliğine pek iş vermiyor burada ama belki enerji depolama tarafında biraz kimya mühendisi olarak kendime biraz pay çıkartabiliyorum.
Bir sanayici olsam acaba ne çalışmam gerekiyor diye sorunca da burada rüzgar, güneş biraz oyun dışına attım. Yani yatırımlar biraz daha pahalı olacağı için. Bana dedi ki enerji depolama çalış. Bir taraftan da enerji verimli çözümler için yeni sistemler geliştir. Aslında bir noktadan sonra ChatGPT aramıza mesafe koymanız gerekiyor çünkü devam ediyor sohbetiniz sürekli. Siz soruyorsunuz o cevap veriyor, siz soruyorsunuz o cevap veriyor derken ben çok uzun konuştum ama onları burada anlatmayacağım ama özellikle dijitalleşme konusunda ChatGPT'de inanılmaz bir sohbet edebiliyorsunuz. Ben sohbeti burada kestikten sonra bana önermiş olduğu bu dört başlıklar acaba biz TÜBİTAK olarak neler yapıyoruz, neler ediyoruz irdelemeye çalıştım. Çok kısaca bahsetmeye çalışayım. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi hepinizin malumu üzerine 1972 yılında kurulan ve iki kampüsü olan, kampüsün bir tanesi Gebze'de, bir tanesi de ODTÜ kampüsü içerisinde yer alan bir araştırma merkezi ve temelde biz dört tane uzmanlık alanı üzerine çalışıyoruz. Enerji Teknolojileri Başkan Yardımcılığı, benim şu an ilgilendiğim başkan yardımcılığı burası. İklim Değişikliği ve Sürdürülebilirlik Başkan Yardımcılığımız var. Malzeme teknolojileri ve yaşam üzerine dört ana temel konu üzerine çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bugün size özellikle bizim Ankara kampüsümüzde yer alan gruplarımızın bu enerji ve inovasyon konusunda nasıl bir yol izlediğini anlatmaya çalışacağım. Bizim Ankara kampüsümüzde dört tane araştırma grubumuz var. İlk grubumuz enerji izleme ve tahmin araştırma grubu. Özellikle elektrik sektöründe yenilenebilir enerjinin sistem açısından belirsizliğini ortadan kaldırmaya çalışıyoruz grup olarak. Birazdan projelerinden bahsedeceğim. Güç sistemleri araştırma grubumuz iletim sistemi operatörleri için ileri düzey analiz ve simülasyon çalışmaları yapıyor. Güç elektronik araştırma grubumuz elektronik bileşenleri kullanarak şebeke etkileşim sistemleri ve güç elektronik sistemleri geliştiren bir grubumuz var. Son grubumuz da aslında güneş, özellikle EÜH'le beraber hidroelektrik santraller, hidrojen konularını çalışan dördüncü grubumuz da yer almakta. Şimdi biz tabii bütün bu çalışmalarımızı modellerken aslında aklımızda bir hedef var. O da sıfır şehir konseptini kurmak. Sıfır karbon şehir konseptini kurmak. Bunu araştırdığımız zaman BBC diyor ki bize, sizin eğer şehrinizi sıfır karbon götürmek istiyorsanız önünüzde dört tane yapmanız gereken şey var. Bir tanesi elektrik şebekesini karbondan arındırmanız gerekiyor. Yani yeni enerji kaynaklarını artırmanız gerekiyor. İkincisi şehir sakinlerine düşük karbon ulaşım hizmetleri sunmanız gerekiyor. Üçüncüsü binalarda enerji verimliliği, sonuncusu atık yönetimi. Bizim çalışma alanlarımız daha çok 1 ve 2'yi kapsadığı için aslında biz tüm çalışmalarımızı 1 ve 2 üzerine yoğunlaştırdık ve kendimize bir model geliştirdik. Ve bu modeli de bir belediyemizle beraber hayata geçirmeye çalışıyoruz. Biz Denizli Büyükşehir Belediyesi ile beraber aslında Denizli ilinin bir yeşil enerji başkenti olması için bir çalışma başlattık.
Ekranın sol tarafında görmüş olduğunuz kısım, yani bu konteyner HES'le başlayan kısım aslında ilk aşamayı ifade eden kısım. Yani şebekeyi tamamen karbondan arındırmaya, daha fazla yenilenebilir enerji sistemi entegre etmeye odaklandığımız kısım. 2025'ten sonraki süreçte daha fazla elde ettiğimiz enerjiyi farklı sektörlerde kullanarak şehri karbondan arındırmaya çalıştığımız sistem. Neler yapmaya çalışıyoruz bu konseptte? Konteyner HES dediğimiz aslında hepimizin yıllardır bildiği irsaliye hatlarındaki basıncı düşürmek için kullandığımız basınç düşürücü vanaların yerine insansız HES'ler koyarak aslında akan sudan enerji elde etmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan belediye kendi imkanlarıyla bir güneş enerji santrali kuruyor. Diğer taraftan biz yüksek verimli güneş enerji santralleri kurmaya devam ediyoruz. Hepsini topluyoruz, sisteme entegre ediyoruz. Ondan sonra da kurmuş olduğumuz hidrojen üretim sistemleriyle beraber yenilenebilir enerjiden ürettiğimiz hidrojeni şehirdeki otobüslere entegre ederek şehirde karbonsuzlaştırmadan yolu açmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan çalışmaları burada bırakmıyoruz. Daha fazla enerji elde etmek adına doğaya zarar vermeden yüzer GES'lerle, agro-PV'lerle de enerjimizi maksimize etmeye çalıştığımız bir model ve bu model içinde bir emek harcıyoruz. Şimdi bu modeli geliştirirken tabii kullandığımız bazı tool'lar var. Neler kullanıyoruz? Burada iki tane sistemimiz var. Bizim için çok kıymetli sistemler. Ritim dediğimiz sistemi TEİAŞ'la, Atom dediğimiz sistemi de DS ile geliştiriyoruz. Sistem bize ne sağlıyor? Aslında bizim amacımız yeni bir enerjinin maksimum seviyede sisteme entegre olması. Biz çok kısa periyotta, yani 0-6 saat aralığında bir bölgede ne kadar bir bölgede ne kadar rüzgar geleceğini ve ne kadar enerji üretebileceğimizi hesaplayabiliyoruz. Ve hesapladığımız veriler üzerinden de bu bölgede ne kadar bir güç üretebileceğini TEİAŞ'a bildirimini yapıyoruz. Yine aynı şekilde yağan yağmuru önceden meteorolojik verilerle modelleyip bir bölgeye ne kadar yağmur yağacağını, bu yağmurun ne kadarının havza üzerinden baraja ulaşacağını ve bu barajdan ne kadar elektrik enerji üretebileceğimizi de modelleyerek aslında hem taşkın riskini minimize ediyoruz, hem de yenilenebilir enerjinin sisteme ne kadar entegre olacağını bildiğimiz için diğer karbon kaynaklı enerji üretim tesislerine de öncesinde haber verip devreye alıp veya devreden çıkartmasını modelleme şansımız oluyor. Diğer bir akıllı şebekeler noktasında yaptığımız çalışmada geliştirmiş olduğumuz güç kalitesi sistemleriyle Türkiye'nin yaklaşık 20 bin noktasından Türkiye'deki elektrik iletim hatlarının izlemesini yapıyoruz. Yine yük tevzi bilgi sistemimiz üzerinden 2015 yılından beri geliştirdiğimiz raporlarla ulusal elektrik üretim tüketim raporlarını yapmakla beraber güç akışını, üretim yeterlilik analizlerini, kaynak bazlı üretim modellerini ve dağılımlarını ve günlük eğrilerini de TEİAŞ'a bildirimlerini yapıyoruz. Aslında depolama konusunu dün de konuştuk. Biz depolamanın daha fazla güç elektroniği tarafındayız. Yaptığımız sistemlerle Geliştirmiş olduğumuz invertörlerle yenilenebilir enerjinin sistem entegrasyonunu sağlamaya çalışıyoruz. 6 tane invertörümüz şu an aktif olarak sahada. Bunun 5 tanesi Ceylanpınar'da, bir tanesi de Gebze'de aktif olarak çalışıyor. Tabii üretmiş olduğunuz elektriği minimum kayıpla üretmeniz gerekiyor. DC-DC convert, DC-DC HVDC'lerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Statcom üzerinden de sürekli sistemin verisini izlemeye devam ediyoruz. Tabii güç elektroniği bu kadar hızlı ilerlerken bir de bizim çok sevdiğimiz böyle arka tarafta gizli gizli gelen bir konumuz var, hidrojen. 1975'ten 2020'ye kadar geçen süreçte yaklaşık 20 milyon metreküpten 70 milyon ton saf metreküp hidrojene giden bir yolculuğumuz başladı ve hidrojen kullanımı gittikçe artıyor. Şimdi hidrojen bizim için yeşil enerji için bir kaynak olmakla beraber aslında baktığımız zaman da üretimin neredeyse 95'i doğalgaz ve kömürden geliyor. Ve çoğu kullanıldığı alanda şimdiye kadar amonyak ve metanol üretimi olan kimya sanayinde kullanılıyordu. Ama gelecek öngörüleri gösteriyor ki özellikle 2030'lardan itibaren bizim hayatımızda hidrojen kullanılacağı 3 yeni alan giriyor. Bunlardan bir tanesi binalarda ısıtma amaçlı, ikincisi özellikle sentetik yakıt üretimi, diğeri de ulaşım sektöründe biz daha fazla hidrojen kullanacağız manasına geliyor ve hedefin de 2070'lere kadar yaklaşık 519 milyon metreküp hidrojen kullanacağımız gibi bir tablo bizi gösteriyor. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman biz bu tabloda en az %20'lik bir hidrojen üretiminin yenilenebilir enerjiye dayanmasını bekliyoruz. Yakın zamanda doğalgaz ve kömürün yerini elektrolizör sistemleri alacak. Biz rüzgardan ve güneşten hidrojen üretip bunu sisteme entegre etmeye çalışacağız. Yol haritasına baktığımız zaman da özellikle yeşil, yeşil hidrojende şu an konuştuğumuz kilowatt mertebesindeki elektrolizörlerden yakın zamanda megawattlara ve yine 2040'lardan sonra da gigawatt mertebesinde elektrolizörler konuşmaya başlayacağız. Tabii hidrojen rengarenk oldu, yeşil oldu, mavi oldu, turkuaz oldu, kahverengi oldu ama biz yeşil, mavi ve turkuaz üzerine ilerlemeyi tercih ediyoruz. Mavi hidrojende özellikle karbon tutmayla beraber yerli kömürün hidrojen eldesindeki rolünün artacağını hesaplıyoruz ve 2030'larda artık 200 megawatt termal güçler hidrojen üretim tesislerinin devreye gireceğini, yine turkuaz hidrojende de sürecin devam edeceğini öngörmekteyiz. Ve yine hidrojeni nerede kullanacağız dersek ilk aklımıza gelen şeyler öncelikle menzil artırıcı artırılmış kara araçları, arkadan raylı sistemler, denizaltılar, insansız hava araçları ama daha büyük bir kısmının sanayide temiz hidrojen olarak özellikle demir çelik sektöründe ve kimya sektöründe hidrojene ihtiyacımızın gün geçtikçe de artacağını tahmin ediyoruz.
Peki dünya hidrojeni bu kadar çalışıyorken biz neler yapıyoruz? Biz de aslında dört temel alanda çalışmalarımızı modellemeye çalışıyoruz. Üretim noktasında özellikle yenilenebilir enerji ve doğal gazdan hidrojen üretimi üzerine çalışmalarımız devam etmekte ve burada çok fazla çalışma ihtiyaç var. Hepimizin çalışmasına ihtiyacı var. Depolama noktasında bir alternatif kimyasal depolama, burada boru kullanma şansımız var. Diğer alternatifimiz metalik hidritler üzerinde depolama. Yine bu konular Ar-Ge'ye ve inovasyon açık alanlarımız. Dağıtım noktasında genelde %5, %6 oranında doğalgaz hatlarına basmak tercih edilen bir yöntem ama alternatif olarak kendi özel hidrojen üretim hatlarının da kurulması konuşuluyor. Bunların da çalışılması, irdelenmesi gereken konular. Tabii kullanım alanı araçlardan evsel uygulamaya kadar birçok alanda hidrojen kullanımı ilgili çalışma yapmamız gerekmekte. Biz TUBITAK olarak burada neler yapmaya çalıştık? İki AB projesiyle aslında, iki büyük AB projesiyle çalışmalarımızı entegre etmeye çalışıyoruz. Bunların bir tanesi biraz da Avrupa menşeli bir proje. İçinde büyük araç firmalarının yer aldığı, büyük sanayicilerin yer aldığı bir sistemle menzili artırılmış bir yakıt pilli kamyonet, kamyon daha doğrusu ağır vasıtayı Avrupa'da yollara geçirmeyi, yani yollara koymayı düşünüyoruz. Baktığımız zaman da yeşil hidrojen tabanlı, tamamen güneşten ve elektrolizör sayesinde hidrojen elde eden bir dolum istasyonunun kurulması, akabinde de yakıt pili sistemleriyle entegre edilen aracımızın da yollarda ilk 5 yıl içerisinde olmasını planlıyoruz. Tabii Avrupa'da bunu yaparken Türkiye'de de boş durmadık. Yine AB desteğiyle, çok kıymetli devlet kurumlarımızın da desteğiyle uçtan uca bir hidrojen vadisi kavramını ülkemize kazandırmaya çalışıyoruz. Burada yine rüzgardan ve güneşten elde ettiğimiz hidrojeni, yaklaşık 500 ton hidrojeni öncelikle hidrojen peroksit, AŞ, Şişecam ve Kale grubun tesislerini kullanırken bir taraftan da yine bu hidrojeni sodyum borhidrit üzerine depolayıp buradan da bir acil durum güç sistemini yaparak uçtan uca bu sistemi ülkemize katmayı planlıyoruz. Sonra lütfen konuşmamın sonraki slaytında biraz daha aslında hepimizin aklının bir taraflarında biraz önce hocamın da söylediği nükleer konusu var. Çok bildiğimiz kavramlar, verimli, sürekli güvenilir, temiz ve güçlü. Ama yine ben de aynı konuya değineceğim. Dördüncü nesil nükleer reaktörler. Çok kıymetli olduğunu düşündüğüm bir konu. Nükleer konusunda ülkemizin çok kıymetli çalışmaları var. Yine small modular reaktör konusunda da bir yol haritası mevcut ülkemizde. Buradaki çoğu reaktörün kendine göre avantaj ve dezavantajı bulunmakla beraber benim çalışma yaptığım konu molten salt cooled reaktörler. Toryum kullanması da beni daha fazla cezbettiği için bu konuyu biraz daha çalıştık. Bence en büyük avantajı modüler reaktörlerin şu, aslında tek başına bir reaktör değil bunlar. Bir güç rafinerisi gibi çalışıyor.
Boyut olarak çok avantajlı. Genel molten saltların ve diğer reaktörün avantajı bu. Çok kaba bir hesapla 30 megawattlık bir nükleer molten salt reaktörün reaktörü sadece 1 metreküp. Ama 30 megawattlık bir termik santral kursanız yaklaşık 50 metreküp bir kazana ihtiyacınız olacak. Aslında baktığınız zaman daha kompakt sistemler ama daha kompakt olmasının yanında şu resim benim çok hoşuma gidiyor. Bence en büyük etkisi de sadece bir molten salt reaktör yapmıyorsunuz. Aslında molten salt reaktöre bağlı bir ekosistem geliştiriyorsunuz. Yapmış olduğunuz bu nükleer santralle beraber elde etmiş olduğunuz ısıyı ve elektriği hem tuzlu suyun tatlı su üretiminde, ürettiğiniz tatlı sudan bir elektrolizörle beraber hidrojen ve sodyum borhidrit üretim tesislerinde, bir araç şarj istasyonunda, diğer taraftan elde etmiş olduğunuz hidrojenle beraber denizaltıların hidrojenlendirilmesinde, yine kuracağınız amonya tesisiyle bir amonyak ticaretine kadar aslında birçok sektörü bir nükleer reaktörle sağlamanız mümkün. Aslında baktığınız zaman da bizim yakın zamanda bu noktada, bu teknolojide büyük bir çaba ve emek harcamamız gerekiyor. Son bir slaytım kaldı. Onu da şöyle hazırlattım aslında. Bu son slayt ben hazırlamadım. Son slaytı yapay zekadan rica ettim. Dedim ki bu kadar konu konuşuyoruz. Hidrojen diyoruz, nükleer santral diyoruz, yenilenebilir enerji diyoruz, akıllı şebekeler diyoruz. Peki 2100 yılında biz nasıl bir dünyayla karşılaşacağız? 2100 yılına geldiğimiz zaman biz dünyada mı olacağız? Nerede olacağız? Peki biz Mars'ta olsak enerji ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız diye sorduğum zaman bana çizdiği resim bu resim oldu. 2100 yılında yapay zekanın bize Mars'ta sunduğu hayat bu. Enerjisini kendi üreten, kendi ekosistemini geliştiren, herhalde sağdaki bu mühendisler de biz oluyoruz galiba. Bir nükleer santralle kendimizi enerjisini elde ettiğimiz, ekosistemini kurduğumuz bir dünya bizim için modelliyor ve bize modeli yapmak için hep beraber çalışacağımıza inanıyorum. Ve son cümlede şöyle söyleyeyim, inovasyon sadece ampulleri değil, geleceğimizi aydınlatıyor. Hep birlikte teknoloji ve enerjinin güçlü ittifakıyla yarın daha sürdürülebilir, daha verimli ve daha aydınlık olması için hep beraber çalışacağız ve şekillendireceğiz. Ben teşekkür ediyorum. Biraz hızlı sunmaya çalıştım zaman açısından. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Sayın Osman Okur'a değerli katılımları için çok teşekkür ediyoruz.